Sevda. Kızım.
Baba, senin ne işin var burada?
Bak şimdi. Eskiden de gelirdim seni okuldan alırdım ya. Çıkışta sinemaya giderdik, tiyatroya giderdik. Unuttun mu?
Unutturdun baba.
Ya biliyorsun işlerim çok yoğun bu ara. Haklısın. Hadi gel bu durumu telafi etmek için bir şans ver babana.
Baba, bence sen seni ailenden ayıracak kadar meşgul eden işinle git sinemaya.
Ne diyorsun sen Sevda? Ne bu tavırların senin böyle anlamadım ben hiçbir şey.
Bilmem. Acaba neden bu tavırlar? Ergenliktendir belki.
Hadi gel biraz konuşalım seninle biz.
Baba, konuşunca her şeyi dürüstçe anlatacak mısın? Ama bana değil, anneme.
Neyi anlatacağım kızım?
Baba ben her şeyin farkındayım. Her şeyi görüyorum ve artık gerçekten çok sıkıldım, yeter. Oyun oynuyoruz her gün, aileymişiz gibi davranıyoruz ama değiliz.
Ya niye aile olmayalım? Tabii ki aileyiz Sevda.
Baba sen annemi aldatıyorsun. Bize her gün yalanlar söylüyorsun. Ben artık senin sözüne inanmıyorum. En kötüsü de ne biliyor musun? Senin yüzünden ben artık kimseye güvenemiyorum.
Sevda gel konuşalım biz biraz.
Baba git.
Sevda.
Baba git ya git.
Sevda bak yapma böyle. Bu şekilde halledemeyiz. Gel ne olur biraz konuşalım seninle.
Ya baba git, konuşmak istemiyorum seninle, anlamıyor musun? Git.
Sevda? Ne oldu?
Yok bir şey. Yok bir şey. Ya nerede kaldın? Zaten vaktim yok benim. Hadi çıkalım mahalleden. Koray daha uzak bir yer yok muydu ya? Markete diye çıktım ben.
Ya ne olacak Sevda ya? Bir çay içip döneceğiz.
İyi tamam.
Hemen konuya gireceğim.
E bir zahmet.
Bu Gözde'yle Burak'ı ne yapacağız? Gitgide yakınlaşıyorlar. Her fırsatta yan yanalar.
Süs köpeği. Resmen ayartıyor sevgilimi.
Seninki de ayartılmaya dünden razı.
Resmen diyor ki Sevda gel beni döv.
Baba? Baba? Baba!
Sevda! Sevda! Sevda!
Baba bize bunu yapma. Bize bunu yapma baba.
Ne oldu Sevda? Ne oluyor? Tamam. Sakin ol tamam.
Baba.
Tamam sakin ol tamam. Sevda.
Babamın hayatında biri var Koray. Ben babamı çok severdim. Benim kahramanımdı. O kadın hayatımıza girmeden önce biz çok mutluyduk. Babam hep bizimle vakit geçirmek isterdi. Bazen okuldan eve gelince babamı evde bulduğumda çok mutlu olurdum. İnsan bazen mutlu olduğunu anlamıyormuş. Sonra zaman geçiyor. Şeyler değişiyor. O zaman anlıyorsun. Ben o zaman çok mutluymuşum Koray. Ama artık geçmişte kaldı.
Çok üzüldüm Sevda. Yani keşke yapabilecek bir şeyim olsaydı.
Keşke Koray. Keşke. Koray, ben bunları kimseye anlatmadım. Burak'a bile. Yani sen de kimseye söylemezsen.
Merak etme. Bu gece konuşulan her şey burada kalacak.
Tamam, sağ ol. Beni eve bırakabilir misin? Çok geç oldu.
Tamam, hadi.